Hepinize selamlar, günaydınlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir gün, erken bir saat, saat 7. Şu an 7 suları. Bugün erken uyandım ve hemen bir video başlatmak istedim. Hemen biraz da limon sıkıyorum. Her yere sıçrattım. Gerçekten çok seviyorum sabah uyandığımda böyle limonlu bol su içmeyi. Şimdi birkaç işimi halledip geldim. Hemen kahvemi demliyorum. O demlenene kadar da yine birkaç sabah işimi hallederim. Sabah böyle toparlama, düzenleme işleri çok oluyor biliyorsunuz kahvaltı öncesi. Bu miniklere bir bakın. 2 tane bal. Bu arada kedilerim anne oğul. Kızımız vardı. O doğum yapınca bir tane de oğlumuz oldu. Çok seviyoruz onları. Böyle evin neşesi onlar. Ama şimdi mis gibi koktu. Keşke kokuyu size de gönderebilsem. Yeni bir kitaba başlıyorum. Diğer videoda görmüşsünüzdür aslında bir kitap daha vardı. Onu bitirdim. Şimdi buna başlıyorum. Çok görüyorum son zamanlarda. Her yerde, herkeste bu kitabı ben de okumak istedim. Sevdiğim rutinlerimden böyle sabah kahvaltı öncesi kahve, kitap. Kitap okuma faslı falan bitti. Şimdi güzel bir çay demleyeceğim. Şöyle keyifli bir kahvaltı yapacağız. Seviyorum yaz kahvaltılarını. Şöyle tatlı bir yaz masası hazırlayacağım sizinle birlikte. Şöyle ayarlayalım. Tamam, o pişerken kahvaltının devamını hazırlayacağım hızlıca.
Videolarımı biraz daha böyle vlog tadında çekmeyi daha çok seviyorum aslında. Siz ne tür videolar seviyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Aslında temizlikle ilgili videolarım daha çok izleniyor. Onun farkındayım. Ama aynı zamanda böyle gün içinde yaptığım şeyleri de videolarıma eklemek bana keyif veriyor. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Ben böyle tatlı mutfak eşyalarını çok seviyorum. Şu tabakların tatlılığına bakar mısınız? Ve bu tatlış peçetelere. Hazırlarken bile keyif alıyorum böyle tatlı masalar. Her şey hazır bitti. Şimdi masaya diziyorum.
Omlet için şurayı açmam gerekiyor. Evet, omleti bırakacağım şimdi. Ve kahvaltımız hazır. Söylediğim gibi böyle tatlı yaz masalarını çok seviyorum ve keyifle hazırlıyorum. Bakar mısınız şu tabakların tatlılığına? Bol sohbetli, bol keyifli, bol misafirli masalarımız olsun inşallah. Biz şimdi yiyelim, sonrasında görüşürüz. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Burayı toparlayacağım sizinle birlikte. Hemen şu kahvaltılıkları kaba almak istiyorum. Şimdi bir güzel yağ çözücü sıkıyorum buna. Böyle kaldırırken genelde temizlemeye çalışıyorum, acele bir işim yoksa. Buraları size hızlandırdım.
İçerisine de yağ çözücü sıkıyorum. Bu biraz böyle beklesin. Sonra makineye bırakacağım. Bulaşıkların hepsini makineye koydum. Makineye şimdi çalıştıracağım. Bunlar kaldı, sığmadı ve bunları şimdi hızlıca elimde yıkayayım. Tüm bulaşık işleri bitti. Onları kurulayıp kaldırdım. Şimdi sizinle birlikte bir güzel tezgahları temizleyeceğim. Önce hemen bunları kaldırıyorum. Bir güzel köpük köpük sileceğim şimdi buraları.
Bingo'nun bu çamaşır suyu çok hoşuma gitti. Hem gayet güzel temizliyor hem de böyle kokusu yok denecek kadar az. Hiç rahatsız eden bir kokusu yok. Geçen birkaç önceki videomda ben yine lavabonun içine böyle bolca çamaşır suyu boca etmişken ve dalmışım ve çok dökmüşüm. Hatta yorumlar gelmiş işte çok fazla döküyorsunuz, çok zararlı diye. Çok haklısınız. Gerçekten çok sağlığa zararlı. Ama işte kullanmadan da yapamıyoruz. O yüzden Bingo'nun bu kokusu az ve <clears throat> daha sağlıklı olan çamaşır suyunu siz de deneyebilirsiniz. Ben gayet sevdim. Hemen cam bezimi yıkıyorum ve yağları alacağım.
Şöyle güzelce sıkıyorum. Ve şu camları alacağım. Genelde her videoda söylüyorum, yine söyleyeyim. Peyla bezlerden kullanıyorum. Lekeler için çok iyi oluyor. Peyla bezi böyle alınca şunların üzerinden de şöyle bir geçiyorum. Uzanabildiğim yere kadar. Yani günlük dolap tozu almak gibi düşünebilirsiniz. Şöyle parmak izleri falan kalmasın diye. Tamam. Şöyle yerleştirme kısmına geçtim. Her yer mis oldu. Şimdi son olarak kahvaltı sonrası şöyle bir masanın altını ve mutfağımı süpürüyorum. Ve ertesi gün omletim burada pişiyor. Güzel bir masa hazırladım. Misafirlerim var bugün kahvaltıda. Ve size şimdi veda edeceğim. Videomun burada sonuna geldik. Videoma bir son çekmemiştim. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.